Yerli savunma sanayi son yıllarda ciddi bir atılım içinde. Bu atılımın en dikkat çekici parçalarından biri ise şüphesiz KIZILELMA. Türkiye'nin ilk jet motorlu insansız savaş uçağı. Savaş doktrinini değiştirmeyi amaçlayan, geleceğe göz kırpan yeni bir konseptin ürünü. Muhalif kimliğiyle bilinen televizyon kanallarında yerli savunma sanayi hakkında pek bir içerik görmüyoruz. İktidara yakın olduğu bilinen kanallarda ise sadece pozitif yanlara odaklanılıyor. Hatta bazen abartılıyor bile. Bu videoda geleneksel medya kanallarında yapılan anlatımlardan farklı olarak tarafsız bir içerik ortaya koymaya çalışacağız. KIZILELMA gerçekten anlatıldığı gibi mükemmel mi? Özellikleri neler? Yabancı jet motorlu insansız hava araçlarıyla kıyaslandığında ne kadar iyi, ne kadar kötü? Eurofighter, F-16 ve F-35 gibi insanlı savaş jetleriyle kıyaslandığında avantajları ve dezavantajları neler gibi sorulara cevap aramaya çalışacağız. Ve objektif bir değerlendirme yapacağız. Hazırsanız başlayalım. KIZILELMA, Baykar Teknoloji tarafından geliştirilen jet motorlu bir insansız savaş uçağı. Baykar'ı geçmişte ürettiği TB2 ve Akıncı gibi meşhur İHA'larıyla yakından tanıyoruz. Ancak bu sefer hava-hava mücadelesine girebilen insansız bir savaş jetiyle tüm dünyanın karşısındalar. KIZILELMA, Eurofighter, F-16, F-35 gibi insanlı savaş uçaklarının yanında görev yapabilmesi ve hatta gerekirse o görevleri tamamen üstlenebilmesi için tasarlandı. Baykar'ın web sitesinde belirtilen temel özelliklere biraz yakından bakacak olursak. 8,5 ton maksimum kalkış ağırlığına ve 1,5 ton faydalı yük kapasitesine sahip. Yani Kızıl Elma'nın silah, mühimmat, sensör, radar gibi görev ekipmanlarını taşıyabileceği maksimum ağırlık 1500 kilo. Örnek vermek gerekirse Roketsan tarafından geliştirilen akıllı mühimmat MAM-T 95 kilo ağırlığında. TÜBİTAK tarafından geliştirilen Bozdoğan füzesinin ağırlığı ise 140 kilo. İşte Kızıl Elma'ya yüklenecek bunlar gibi mühimmatların toplam ağırlığının 1500 kiloyu geçmemesi gerekiyor. Uçak, faydalı yük olarak lazer güdümlü mühimmatlar, füzeler ve uzun menzilli seyir füzesi taşıyabiliyor. Maksimum hızı yaklaşık 1100 km bölü saat. Servis tavanı 45.000 fit ve 25.000 operasyonel irtifaya sahip. Bu ne demek? Operasyonel irtifa, uçağın güvenli ve verimli bir şekilde görev yapabildiği standart irtifayı ifade eder. Yani bu, motor, haberleşme ve silah sistemlerinin en verimli çalıştığı ve en çok kullanılacağı yükseklik. KIZILELMA hem klasik görüş hattı üzerinden kontrol edilebiliyor hem de BLOS yani Beyond Line of Sight olarak bilinen sistemle uydular aracılığıyla binlerce kilometre uzaktan komuta edilebiliyor. Bu sayede uzak görevlerde bile kullanılabilecek bir platform özelliğine sahip oluyor. Örneğin KIZILELMA, TCG Anadolu'dan kalkarak 1000 kilometre ötede görev yaparsa bu BLOS ile mümkün oluyor. KIZILELMA, otonom kalkış ve seyir özelliklerine sahip. Bu sayede uçak, pilot müdahalesi olmadan kendi başına taksi yapabilir ve kalkabilir. Uçuş sonrasında otomatik iniş yapabilir ki bu özellikle TCG Anadolu gibi kısa pistli gemilere iniş yapabilmek için büyük kolaylık sağlar. Operatör müdahalesine gerek kalmaz.
GPS ve yapay zeka sistemler sayesinde önceden belirlenmiş rota üzerinde otomatik uçuş yapabilir. Tabiri caizse kendi kendine gidebilen bir Tesla'nın savaş jeti hali gibi. KIZILELMA, klasik radar sistemlerinin ötesinde elektrooptik, kızılötesi ve AESA radar gibi gelişmiş sensörlere sahip. Bunlar sayesinde gündüz ya da gece fark etmeksizin hedef yerini tespit edip lazerle işaretleme yaparak füzelerine yön verebiliyor. Düşman uçağının motor ısısını tespit edip radar açmaya gerek olmaksızın iz sürüp ani manevraları takip edebildiği gibi çok amaçlı AESA radar sayesinde hem hava hava hem hava yer hedeflerini aynı anda tarayabiliyor. F-35'in kullanılabileceği bu tip görevler için KIZILELMA oldukça ideal. Uçağın maliyetiyle ilgili bir araştırma yaptığımda kesin bir veriye ulaşamadım. Ancak Selçuk Bayraktar'ın insanlı bir savaş uçağının maliyetinin insansıza göre 10 kat daha pahalı olduğu yönünde bir açıklaması mevcut. Buradan KIZILELMA'nın F-35 ve F-16'dan kat be kat daha ucuz olduğunu söyleyebilir ve yaklaşık 10 ila 20 milyon dolar arasında bir maliyete sahip olduğunu tahmin edebiliriz. Baykar'ın web sitesinde KIZILELMA için turbofan motoru kullanıldığı ibaresine yer verilmiş. Peki bu hangi motor? trthaber.com adlı web sitesinde savunma sanayi uzmanı Yusuf Akbaba tarafından aktarılan bilgilere göre ilk üretilen platformlarda Ukrayna imzalı AI-25 motorunun kullanıldığı ve bu motorun süpersonik uçuş kabiliyetinin olmadığı belirtilmiş. Son testlerde ise AI-322F kodlu motorun kullanıldığı ve bunun süpersonik hızlara çıkabildiği ifade edilmiş. Yerli motor çalışmalarıyla ilgili olarak da Selçuk Bayraktar, KIZILELMA için yerli motorun 5-6 sene içerisinde seri üretime geçileceğini belirten bir açıklama yapmış. Baykar'ın web sitesinde neden AI-322F kodlu motorun kullanıldığı ikinci varyanta ilişkin bilgilere yer verilmediğini pek anlayamadım. Web sitesinde yer alan özellikler ilk prototipe ait. Belki siteyi güncellememiş olabilirler, bunu bilmiyorum. Ancak videoda kıyaslama yaparken bu sitede yer alan bilgileri kullanacağım. Özetle motor konusunda birkaç farklı varyant mevcut. Bunlar ses hızından yavaş gidecek AI-25 TLT motorun kullanıldığı KIZILELMA A, Afterburner özelliğine sahip AI-322F motorunu kullanan KIZILELMA B ve son olarak 2 adet AI-322F art yakıcılı motor kullanması beklenen KIZILELMA C. Sonraki aşama ise yerli motor. Selçuk Bayraktar verdiği röportajlarda Baykar'ın motordan ziyade yazılım ve sistemlere önem verdiğini vurguluyor. İlginç bir şekilde ülkemizde ithal motor kullanmanın çok ayıp veya gülünç bir şey olduğunu düşünen büyük bir kitle var. Donanım elbette önemli fakat bu türden teknolojileri öne çıkaran en büyük unsur yazılımlarıdır. Tabii ki yerli motor kullanıldığında maliyetler azalır, dışa bağımlılık ortadan kalkar. Ancak bunun asıl öncelik olmaması üreticinin daha kaliteli yazılım ve sistemler geliştirebilmesini sağlar. Şahsen Baykar'ın önce yazılıma, sonrasında yerli donanıma yönelme şeklindeki izlediği yolun doğru olduğunu düşünüyorum. Yavaştan yavaştan KIZILELMA'yı sırayla yabancı muadilleriyle ve F-16, F-35 gibi insanlı savaş jetleriyle birer birer kıyaslayıp artılarını ve eksilerini ortaya koymaya başlayalım. Kratos XQ-58A Valkyrie.
ABD Hava Kuvvetleri için geliştirilen Loyal Wingman tipi ucuz, jet motorlu bir insansız hava aracı. F-35, F-22 gibi insanlı savaş uçaklarının yanında uçmak, keşif yapmak, elektronik harp desteği vermek veya gerekirse saldırı yapabilmek üzere tasarlandı. Tıpkı KIZILELMA gibi yapay zeka ile desteklenmiş. Dahili silah bölgesinde 270 kiloya kadar ve harici bölümde ise yine 270 kiloya kadar mühimmat taşıyabiliyor. Kızıl Elma'ya kıyasla faydalı yük kapasitesi bayağı geride. Maksimum hızı 1048 km/saat. Bizim uçağa oldukça yakın. KIZILELMA, uçak gemisi benzeri gemilerden kalkış yapabilecek ve inebilecek şekilde tasarlanıyor. Valkyrie ise bu tarz görevleri yerine getiremiyor. Bir savaş jetinin gemiden otomatik bir şekilde kalkıp operasyon yapıp geri inebilmesi devrim niteliğinde bir teknoloji. Her ne kadar ikisi de turbofan motorlu insansız hava araçları olsa da KIZILELMA hava-hava mücadelesinde açık ara daha avantajlı. Valkyrie bu konuda rakip dahi olamaz. Çünkü daha çok yardımcı bir uçak olarak düşünülmüş. KIZILELMA ise gelişmiş taarruz yetenekleriyle tek başına muhtelif görevlerin üstesinden gelebilecek, hava hava mücadelelerine rahatlıkla girebilecek şekilde geliştiriliyor. İkisi de jet motorlu birer iha olduklarından kıyas listesine dahil etmeyi uygun gördüm. Bu kıyaslamada kalite ve teknoloji bakımından KIZILELMA açık ara galip. Bu arada Valkyrie'nin testlerinin hala devam ettiğini de ekleyelim. S-70 Okhotnik, Rusya'nın Loyal Wingman konseptindeki en büyük ve en güçlü jet İHA'sı. Hala geliştirme aşamasında. Esasında KIZILELMA ile kullanım amaçları biraz farklı. Ancak ikisi de turbofan motorlu İHA'lar oldukları için listeye aldım. Maksimum hızı 1000 km/saat. Kızıl Elma'ya oldukça yakın. 2000 kiloya kadar güdümlü ve güdümsüz mühimmat için iki dahili silah yuvasına sahip. Bu da Kızıl Elma'dan daha fazla mühimmat taşıyabildiği anlamına geliyor. Okhotnik'in 3000 kilometre operasyonel menzili var. Kızıl Elma'da ise bu 930 kilometre. Bayağı büyük bir fark. Ama belirtelim, bunlar Okhotnik'in Kızıl Elma'dan daha üstün olduğu anlamına gelmiyor. Nedeni şu, tabiri caizse Okhotnik uzaktan vurkaç yapma, KIZILELMA ise dövüşmek için tasarlanmış. Okhotnik, Rusya'nın uç, gizlice bombala dön felsefesiyle neredeyse bombardıman uçağı gibi düşünülüyor. Geçtiğimiz günlerde İran'ı bombalayan ABD'nin B-2 Spirit'leri gibi diyebiliriz. KIZILELMA ise daha çok taktiksel, hava üstünlüğü, gemi savunması, eskort gibi görevlerde etkili olması isteniyor. Şu an itibariyle Rusya'nın KIZILELMA ile doğrudan havada kapışabilecek aynı segmentte bir jet motorlu İHA'sı bulunmuyor. GJ-11 Sharp Sword, Çin'in hali hazırda test aşamasında olan turbofan motorlu insansız savaş uçağı. Tıpkı KIZILELMA ve Okhotnik gibi gizlilik özelliklerine sahip. Uzun menzilli hassas taarruz ve keşif görevleri için geliştiriliyor. Çin medyası GJ-11'in hava üstünlüğü operasyonlarına katılabileceğini ifade etmiş olsa da resmi olarak hava-hava füzeleriyle test edilmiş değil. Hedefi daha çok hava-yer görevleri ve eskort üzerine.
2000 kilo faydalı yük kapasitesi var ki bu Kızıl Elma'dan 500 kilo daha fazla. 1000 km bölü saat hızıyla Kızıl Elma'nın biraz gerisinde kalıyor. GJ-11, Kızıl Elma'dan ziyade özellikleri bakımından aslında Okhotnik'in rakibi. Zira ikisi de uzun menzilde çok iddialı ve yer hedeflerine yönelik. Ancak Kızılelma ile havada pek boy ölçüşemezler. İşin aslı Kızılelma gibi hava hava mücadelelerine rahatlıkla girebilecek, 5. veya 4. nesil bir savaş uçağının görevlerini yerine getirebilecek yabancı insansız savaş jetlerini bayağı araştırdım. Fakat böyle bir teknolojiye denk gelmedim. Selçuk Bayraktar, geleceğin muharebelerinin insansız savaş uçaklarıyla olacağını, bir noktadan sonra insanlı savaş jetlerinin tamamen terk edileceğini öngörüyor. Hali hazırdaki yabancı turbofanlı İHA'larla Kızıl Elma'yı yan yana koyduğumuzda şunu rahatlıkla diyebiliyoruz. Baykar ekibi hem yapılmayanı yapmış hem de kaliteli bir iş ortaya koymuş. Bu bariz ortada. Şu anda Kızılelma kendi segmentinde tek gibi görünüyor. Peki F-16 ve F-35 gibi insanlı savaş jetlerine nazaran artıları ve eksileri neler? Öncelikle Kızılelma insansız bir uçak. Yüksek tehditli bölgelerde örneğin S-400, Patriot gibi hava savunmaları karşısında can kaybı riski olmadan rahatlıkla operasyon yapabiliyor. Selçuk Bayraktar'ın insanlı bir savaş uçağının maliyetinin insansıza göre 10 kat daha pahalı olduğu yönünde bir açıklaması olduğunu, bu bağlamda 10-20 milyon dolar civarında bir maliyeti olduğunu tahmin edebileceğimizi söylemiştim. Maliyet de en az teknoloji kadar önemli bir unsur. Kızılelma önceden belirlenen rota üzerinde tamamen otonom şekilde kalkış ve iniş yapabiliyor. Bu savaşın yapısını değiştiren bir şey. F-16 ve F-35'te pilot her an kontrolü sağlamak zorunda. Kızılelma, yapay zeka destekli karar mekanizması sayesinde insan refleksinden daha hızlı tepki verebiliyor. F-35B harici hiçbir F-16 ya da F-35 varyantı kısa pistli gemilerden kalkabilecek ya da inebilecek şekilde tasarlanmamış. Aynı şekilde hali hazırda gündemde olan Eurofighter da bu kabiliyetten yoksun. Kızılelma burada da farkını ortaya koyuyor. TCG Anadolu gibi gemilerden rahatlıkla kalkabiliyor ve inebiliyor. Bu da maliyetli uçak gemisi ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Kızıl Elma'nın tıpkı F-35 gibi stealth yani gizlilik özellikleri bir hayli gelişmiş. Radar izi düşük. F-16 ya da Eurofighter'a göre çok daha az fark edilebilir. Karma takım konseptine çok uygun bir uçak. ABD ile ilişkilerin iyi gittiği ve Türkiye'nin F-35 programına yeniden dahil edildiği bir senaryoda Kızılelma F-35'lerin yanında mükemmel bir yardımcı rolünü üstlenebilir. Örneğin Doğu Akdeniz'de yaşanan bir gerilim olduğunu düşünelim. İki F-35 yüksek irtifada gizlilik modunda seyir halindeyken onlara eşlik eden 4 tane Kızılelma olsun. Kızıl Elmalar ön hatlara doğru ilerleyerek hem erken tehdit tespiti sağlar hem de ilk çatışmaya giren unsur olur.
F-35'ler durumsal farkındalık sağlarken Kızıl Elmalar hava hava mühimmatlarıyla düşman İHA'larını veya savaş uçaklarını angaje eder. Böylece hem pahalı F-35'lerin vurulma ve pilotu kaybetme riski azalır hem de etkin bir operasyon yürütülmüş olur. Gelelim Kızıl Elma'nın bu uçaklara göre eksilerine. Öncelikle muharebe tecrübesi yok. Eurofighter, F-16, F-35 yıllardır gerçek savaşlarda kullanılıyor. KIZILELMA ilk etapta tecrübeden yoksun olacak. Sistemlerin stres altında nasıl çalıştığına dair elimizde çok daha fazla veri olması gerekiyor. İnsanlı uçaklarda pilot durumsal farkındalık sağlar. Mesela radarlar devre dışı kalsa bile pilot durumu anlayabilir ve ona göre bir karar verebilir. Kızıl Elma'da yapay zeka ya da komuta sisteminin bozulması durumunda görevin başarısızlıkla sonuçlanabilme riski mevcut. F-16, Kızıl Elma'nın iki katından daha fazla maksimum hıza sahip. Elbette farklı motorların, özellikle yerli motorun kullanılmasıyla bu fark zamanla azalacak. Daha önce de belirttiğim gibi Kızıl Elma'nın 1,5 ton faydalı yük kapasitesi var. F-16 ve Eurofighter 7 tondan fazla faydalı yük taşıyabiliyor. F-35 ise stealth modda 2,5 ton, normalde ise 8 ton yük taşıma kapasitesine sahip. Büyük operasyonlarda bu insanlı jetler Kızıl Elma'ya göre çok daha fazla mühimmatla görev yapabiliyor. Menzile gelecek olursak, Kızıl Elma'nın operasyonel menzili yaklaşık 930 kilometre. F-16'nın yaklaşık 1700, F-35A'nın ise yaklaşık 2200 kilometre. Yani Kızıl Elma'nın derin operasyon kabiliyeti bu uçaklara göre sınırlı. Özellikle uzak hedefler için tanker desteği gerekebilir. Radar, sensör gibi yazılımları F-16'ya göre daha gelişmiş olsa da F-35 bu konularda hala lider konumda. Selçuk Bayraktar'a KIZILELMA F-35'i yener mi sorusu yöneltildiğinde F-35'i yener demenin şu aşamada gerçek dışı bir söylem olacağını, Kızıl Elma'nın maliyetinin çok daha az olduğunu, 4. nesil uçaklara karşı üstünlük sağlayacağını ifade etti. Ama en önemlisi yapay zeka ve teknoloji geliştiğinde gelecekte 5. neslin pabucunu dama atacağını da ekledi. Yani şu aşamada F-35 Kızıl Elma'dan daha gelişmiş özelliklere sahip bir uçak. Ancak bu hep bu şekilde kalmayacak ve ilerleyen süreçte F-35 gibi insanlı savaş jetleri yerine KIZILELMA gibi gelişmiş sistem ve yazılımlara sahip insansız savaş uçakları gökyüzünü domine edecek. En azından Baykar'ın öngörüsü bu şekilde. Sözün özü, KIZILELMA hava hava mücadelesine girebilen insansız savaş jeti segmentinde şu anda rakipsiz. Eurofighter, F-16, F-35 gibi savaş uçaklarına göre mühimmat taşıma kapasitesi, menzil gibi konularda geride olsa da bu uçaklardan kat be kat daha ucuz. F-16 ve Eurofighter'a kıyasla çok gelişmiş gizlilik ve yapay zeka teknolojisine sahip. Eksisiyle artısıyla, her şeyiyle Türkiye için bir gurur kaynağı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten bir gün F-35'lerin yerini alabilir mi? Sadece insansız savaş jetlerinin kullanıldığı bir gelecekte Türkiye bu sektörün lideri olur mu? Yorumlarda belirtin. Video hoşunuza gittiyse like atarak ve abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.